Herkese merhaba, Zengin Gonyalı karşınızda. Bugün sizlerle beraber TAS 23 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak <clears throat> oyun yapımcısının kendi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı iyice kaydırıyorsunuz. Burada APK dosyaları var. İşte telefonunuz ya da tabletiniz hangi inçe uyuyorsa onu yükleyebilirsiniz. Bana 6 inç uydu. Ben şuradan 6 inç seçiyorum. Download file'ye basıyoruz. Bakın burada dikkat edin. Başka dosyalar çıkıyor. Bu dosyaları sakın indirmeyin. Sakın. Sürekli basıp durun gelene kadar. Bak yine gel. Bakın indiriliyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar buradan OBB dosyasını da indiriyoruz. Ne oldu? Heh. Bakın yine farklı dosya verdi. Bunları sakın indirmiyorsunuz. Yine. 6 inç indirilmiş. Güzel. Bakın <clears throat> TAS'ın OBB dosyası çıktı gördüğünüz gibi. Ben bunu indirdim ama ben indirmeyeceğim. Çünkü inik bende. Sonra buradan arkadaşlar şey yapıyorsunuz. ZArchiver dosyasını indirmeniz, ama ZArchiver uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Açın buradan. Şimdi buradan download'a geliyorsunuz. Nerede bu? Heh. Buradan APK'sını indiriyorsunuz. Ben tabi indirmeyeceğim. Güncellemeyeceğim bile. Bakın burada APK'sını indirdiniz mi direkt açmayın, yoksa çalışmaz. Şimdi buradan OBB dosyasına geliyoruz. Görüntüleye basıyoruz. Burada bir dosya var. Bu dosyaya basılı tutup kopyalaya basıyoruz. Sonra buradan cihaz hafızasına gelip Android'e geliyorsunuz. İlk önce data dosyasına kopyalıyorsunuz. Ben çıkarttım ama sizin için bir daha çıkartacağım. Çıkartmasını bekleyelim.
Tamam, çıkartıldı. Şimdi buradan tekrar download'a geliyorsunuz. Tekrardan OBB dosyasını görüntüleye basıyorsunuz. Tekrar kopyalıyorsunuz. Aynı şekilde. Android'e geliyorsunuz. Bu sefer OBB dosyasına yapıştırıyorsunuz. İndiremiyor olabilir. Tüm dosyaları uygulaya basıyorsunuz. Atla diyorsunuz ve çıkartılıyor gördüğünüz gibi. Yine bekleyeceğiz biraz daha. Evet, bu da çıktı ve oyununuz artık hazır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki nasıl indirilir videomuzda görüşmek üzere. Zengin Konyalı kaçar.